Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Günaydın. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün de saat altı buçuk iş çıkışı bir e, video çekeyim dedim sizlerle. E, yeni gelen köpeğimizi serbest bıraktım bugün. Herkül'le beraber. Şimdi onları e, gezdiriyorum. İnşallah iyi bir video olur. İyi seyirler diliyorum sizlere. İkisi de birbirine e, şu an için ayak uyduruyorlar. Bir de dişi köpeğimiz çok akıllı, öyle şey değil yani. Yaramaz değil, hani alıp başını giden türden değil. Söz dinliyor. İleride bir bağlı köpeğimiz vardı. Ben e, huyunu bilmediğim için ne olur ne olmaz başka bir köpek vardı ileride. Şey pardon, geride. Ben bilerek e, dişi köpeği tuttum. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi o saldırırsa bu sefer Herkül de saldırır. O yüzden dişi köpeği tuttum. O bölgeye geçtikten sonra bıraktım. Şimdi bir de bu iklime, e, dişi köpeğimizin bu iklime ayak uydurması biraz zor olacak. Çünkü köpeğimiz Karadeniz'den geldi, Ordu'dan. Gel bakayım. Ama gerçekten akıllı, uysal bir e, köpek. Haydi bakalım yürüyün. Haydi. Haydi gelin bakayım.
Şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Bir Akdeniz iklimi ile Karadeniz iklimi arasındaki fark. Herkül zayıf. Yeni gelen dişimiz, yeni gelen dişimizin adı da Safir bu arada. Safir diye söyleyelim kendisine. Safir şey gibi, ağır siklet boksör gibi Herkül'ün yanında. Tabi e, sal olarak, uzunluk olarak Herkül tabi ondan uzun. Bu arada mısırlarımız daha <laughs> duruyor. Bitirmemişler. Burası da yeni yapılmış. Muhtemelen içeride su motoru var. Su motorunu hırsızlar götürmesin diye böyle bir şey yapmışlar. Sürekli koku bırakıyorlar. Bu bölgede ben genelde Herkül'ü Safir dişi gelmeden önce hep bu bölgede gezdiririm. Yani başka yerlere götürme taraftarı değilim. Yani gezme için en müsait yer bu bölge. Yavaş, yavaş.
Hadi gelin bakayım. Hadi gel. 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 Herkül. Gel. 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 Gelin. Gelin. O bölgede köpekler olduğu için o bölgeye gitmeyelim. İşte böyle söz dinlerlerse bizim açımızdan iyi olur. Herhangi bir vukuat olmadan güzel bir yürüyüş olur. Bugün de böyle e, esintili bir hava var. Bildiğiniz e, yaz havası ama yaz havası. Ama e, Temmuz ayının en serin aylarından denilebilir. Geçen sene bu kadar şey değildi yani. E, serin değildi. Bayağı iyi geçti bu sene. Aferin, gel kızım. Aferin sana. Gel bakalım. Safir yakın koruma oynuyor şu an. <laughs> Biri uzak koruma, biri yakın koruma. Maşallah. Şu kalınlığa gerçekten izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Şu kalınlığa baktığınız zaman yani tüy değil, inanın. Çok çok sağlam bir köpek yani. Allah esirgesin. Yavaş yavaş da anlaşıyorlar yani. Gel bakalım Safir, gel.
Hadi biraz ortalığı keşfedin. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Biraz ortalığı keşfedin. Herkül, senin pabucun dama atılmaz. Sen ilk göz ağrımızsın. Senin pabucun dama atılmaz. Sen ilk göz ağrımızsın Herkül. Normalde Herkül bu kadar yanımda durmaz. Şu an kıskançlık krizi tuttu. Bir de buradan arkadaşlarıma bir sorum olacak. Anlayanlar için söylüyorum. Soruyorum. Ee, yeni gelen dişi köpeğimizde gözünde çapaklanma oluyor. Onun nedenlerini yazarsanız ben de ona göre kendimce bir ilaç alırım veterinerden ya da ben kendim bir şeyler uygularım. Hani internetten bakmak istesem bakarım. Ama şöyle bir durum oluyor. Bir sürü çeşit çeşit şeyler yazıyor. Yani deneyip de e, fayda gören arkadaşlar için söylüyorum. En azından bizi aydınlatırlarsa. Bir de şöyle bir e, şurada bir daha önce yani tüy çıkıyor ama daha hızlı çıkması için tüyü ne yapabiliriz? Burada ısırmışlar bunu herhalde çiftlikte. Buna ne yapabiliriz? Bunu da yazarsanız sevinirim. Hadi git gez. Hadi. Hadi gelin bakalım. Hadi gel. Artık böyle ara ara gezmeye alışacaksın. Çiftlikte herhalde yata yata ne gibi olmuş? Dolmalık biber gibi olmuşsun. Haydi.
Gel bakalım Herkül. Herkül gel. Gel oğlum gel. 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 Hayır sen gitme. Gel. Bir köpek gördü. Normalde gitmiyordu. Dişi peşinde olduğu için. Dişi yanında olduğu için. O da ona ayak uyduruyor. Hadi gelin bakayım. Ona artistlik yapıyor yani. Hadi gel. Gel kızım. Gel Safir. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel, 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 gel. Bırak onu. Hadi gelsin. Gel. Hadi gel, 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 gel. Hadi gel kızım. Gel, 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 gel. Benim müdahale etmem lazım. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Dişi oraya gidince Herkül de diğer köpeğe saldırdı. Oranın bekçisi de müdahale etti. Ben de müdahale edince kavga çıkmadan ayrıldılar. Bugün de böyle bir video oldu. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Allah'a emanet olun inşallah.